Bütün gün boyunca bize bildirdi ve Erdoğan Turan da bu kez dedi ki ya böyle hep link hep link nereye kadar, birazcık şöyle karşı karşıya göz göze olalım dedi, sağ olsun kırmadı bizi, geldi. Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi az önceki sorduğum soru vardı ya, hani hakikaten niye mesela kapalı çarşıdaki doların satış fiyatıyla bankalar arası piyasada dolar lira kotasyonları birbirine bu kadar yakın her zaman olmaz.
Evet.
Çünkü genelde serbest piyasa başka seyreder. Bu kadar yakın.
Volkan kapalı çarşı tarafında vatandaş çok fazla döviz satışta hevesli değil diyebilir ama aslında hedefi 3'e yakın olanlar bariz bir şekilde görülüyor ki satışa geçmişler.
Hı hı.
Yani şimdi 3'lerden 2.93'lere gerileme, gün içinde gerileme olması demek satıcının baskın olması demek.
Hı hı.
Yani eldeki doları çıkma çabası var. Kapalı çarşıdaki fiyatlama da bana onu hatırlatıyor. Yani sanki şu doları biraz elden çıkarsak iyi olacak gibi. Makas dar.
Hı hı.
Bankalar arası piyasa fiyatlamasına çok yakın. Bu benim anladığım bu. Yani biraz doyum noktasına geldik. İçeriden dışarıdan bir faiz artırım beklentisi çok fazla dillendiriliyor. Olur olmaz konuşuruz onu ayrıca.
Aslında çoğa göre daha az dillendiriliyor ilginç bir şekilde.
Evet.
Yani beklenti daha azaldı gibi ama pardon, siz devam edin.
Estağfurullah. Yani bu böyle bir beklenti, böyle bir ihtimal de var mı? Var. Bir de yani o kafalardaki ütopik diyelim biraz da 3 seviyesine hızlıca geldik mi? Geldik. Ne olacak? 3'ten 3.30'a mı gidecek hemen? Bunu bir satış fırsatı olarak değerlendirmiş yatırımcılar. Yani belki vatandaş, küçük yatırımcı değerlendirmemiş olabilir. Ama büyük montanlı satışlar gelmemiş olsa 3'lerden 2.93'lere aynı gün içerisinde gelmek biraz zor olurdu.
Ya evet, yani bu kadar bu volatiliteyi ne bize açıklayabilir tek başına? Hani bugün çok önemli bir açıklama yapılmadı. Bugün çıkıp da birisi koalisyonu kurduk demedi.
Yok, evet. Hayır.
Koalisyon kurmayacağız demedi. Herhangi bir şey de yok iç siyasete bakıldığında.
Çıkışta da aslında 3 içe gitmeyi, bu kadar hızlıca gitmeyi gerektiren bir şey var mı?
Hı hı. Hayır, şöyle vardı. Dünkü hikayeye bakacak olursak ne yazık ki 10 tane askerimiz şehit edilmişti.
O ayrı. Evet, tabii tabii.
Dolmabahçe'de bir polise silahlı saldırı yapılmıştı. 2 tane saldırgan yakalanmıştı. Arka arkaya saatlerle birbirini takip eden olaylarla beraber Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Yani bizim yolumuzu bilmeyen, hani biz bu görevi vermeyiz kabilinden CHP'ye vermeyeceğine ilişkin bütün bunlarla çıkmıştı.
Evet.
Bunu anlayabilirim ama bugünkü hareketi anlayamıyorum.
Evet. Bugünkü hareketi bir defa kalıcı olacak mı olmayacak mı bakacağız ama ben bugünkü hareketi, bu düşüşü 3'lerden sonra geri çekilmeyi sadece elimizdeki dövizi, kafamızdaki fiyat neyse 2.95, 2.96 veya 3 neyse artık bu rakam.
Hı hı.
Buralara geldiğimiz yerde satacağız diyenlerin kar realizasyonu olarak değerlendirebilirim ancak.
Kar realizasyonu ama peki o zaman şöyle sorayım ben Erdoğan Turan'a, bu seviyeler yani 2.92-2.93 arasındaki o dar makas satmak için uygun bir şey mi 3'ü gördükten sonra?
Evet. Bu soruyu çok alıyoruz. Yani 2.90 seviyesinin
Ne ki diyorsunuz? Herkes soruyor bunu. Sen sormuşsun ne olur diyorsunuz.
estağfurullah yok. Şunu çok net olarak söyleyebilirim. Ben sene başından bu yana, paritenin 2.35 seviyesi olduğu günden bu yana satış taraftarı değildim. Burada başka platformlarda hep söyledik. Döviz satışı için dolardan vazgeçmek için çok erken, çok erken. 2.90'a geldiğimizden bu yana ve 2.90 üzerinde kaldığımız sürece şunu söylemeye başladık.
Söylemeye de devam edeceğiz, öyle gözüküyor. Artık almak için bu tren biraz kaçtı. Ama satmak için yavaş yavaş satıcı tarafında olmaya, kafalarda artık satış noktaları belirlemeye yakın olmakta fayda var. Belki bir kalemde bütün pozisyonların bozulması beklenmeyebilir ama 2.90'ın üzerinde 2 ile 2.95 arasında, 2.90 ile 2.95 arasında, 2.95 3 arasında bir yerlerde satmakta fayda var. Neden? FED bilinmiyor mu? FED faiz arttıracak Eylül'de olaraktan.
Tweetleri de verelim mi? Hı.
Bunları biliyor muyuz değil mi?
Evet.
Yani fiyatlanmadık ne kadar bir kısım kaldı. İşin %80'inin fiyatlandığını düşünüyorum Fed'in faiz arttırım hikayesinde. Evet, siyasi belirsizlik var. Ya zaten siyasi belirsizlik olmasa kur 3 lira olabilir miydi?
Hı hı.
Bunun içinde de bu siyasi belirsizlik de sonsuza kadar devam edecek mi? Hayır. Öyle veya böyle bu ülke hükümetsiz kalmayacak. Zaten bu düşünce de bir miktar borsa tarafında can tutuyor olabilir. Yani bu düşünceyi bu fikirde olanlar belki, ya ben bu fikirdeyim diyeyim. Artık işin satıcı tarafında olmakta fayda var diyorum. Alış için o tren kaçtı.
Evet.
Şimdi siz 2.90'dan aldınız. 3 lira oldu. Kaç para kazanıyorsunuz yüzdesel olarak?
Hı.
%2, 3, yani %5 civarında bir şey.
Söyleyeyim. %5 bile değil, %4.
%4 kazancınız var.
O bile değil. Yani %4'e yakın. 3,70.
Gideceği bir sefer gitti. İkinci sefer gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz ve yatırımcı o fiyatı, o rakamı yakalayabilecek mi?
Hı hı.
6.45'te gördük 3 seviyesinin üzerinde FX piyasasında, Asya tarafında. Yani gün içinde yakalayamıyor. Bunu herkes yakalayabilecek mi? Yakalaması biraz zor. O yüzden ben 2.90 üzerinde herhangi bir fiyat için söylüyorum. Artık alış için çok geç. Alanlar satış için değerlendirmeli. Nakitte kalmak için güzel bir fırsat da olabilir bu. Çünkü eğer içeride bu siyasi belirsizlik kalkacak diyorsanız, FED geliyor ama ya bu kadar da korkacak bir şey yok kendilerinin dediği gibi. Bu kadar korkacak bir şey yok diyorsanız yarın bazı varlıkları çok daha ucuza alabileceksiniz. Mesela borsa tarafını veya altın tarafını veya bugün faiz oranları biraz cazip olabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Döviz bir sigortaydı yılbaşından bu yana. Model portföyümüzde %40 oranında döviz ve dolar öneriyorduk. Bu sigorta bizi korudu. %40 da nakit öneriyorduk. Bu nakiti de ucuzlanımın yaşandığı dönemde fırsatları yakalamak için değerlendiriyoruz. Şimdi bu %40 döviz pozisyonundan yavaş yavaş çıkalım. Biraz daha nakiti arttıralım. Fiyatlamanın uygun olduğu yerlerde hisse olur, altın olur, başka varlıklar olur. Bunları yakalamak için kovalayalım diyoruz. Ana fikrimiz şimdilik bu.
Evet. Demir Öztürk diyor ki Türkiye'de her şey süt liman olsaydı sadece küresel şartlara bakıldığında dolar ne seviyede olmalıydı? Zor bir soru. Türkçeyi çok itinayla kullanmışsınız Demir Bey. O bizim Türkçe komiserimiz de. Global falan dediğimizde tüyleri diken diken oluyor adamın.
Şimdi şöyle, küresel diyeceğiz.
Küresel diyeceksiniz. Ona göre konuşun.
Küresel piyasalarda yaşanan aslında 2013 Mayıs'ından bu yana yaşanan şey doların değer kazanması. Özellikle gelişen ülke paraları için. Bir de şu var, yani sadece TL değer kaybediyor da diğerleri gerçekten süt liman yani günlük gül bahçesi gibi değil. Öyle bir şey değil. Şimdi bizim iç siyasetimizin, Merkez Bankası tartışmalarının vesaire, terör olaylarının ekstra bir fiyatlaması yok mu? Elbette var. Ama bu yüzde olarak ne kadardır ben bunu ölçemiyorum.
Ama %10'dan aşağı değildir.
Öyle mi?
Muhakkak değildir. Yani bunun üzerinde bir yerdir. Şimdi bu kalkabilir mi? Yani bu minimum seviyede tutalım. Minimum söylüyorum. Daha üstü makul. %10 civarında iç siyasetin negatif etkisi, işte çözüm sürecinin bir şekilde rafa kalkıyor olması, şehit haberleri, moral bozukluğu, kurun yüksekliği vesaire. Bu içeride tansiyonu yükseltip genel olarak Türkiye algısını bozuyor. Ama bu bozukluk sonsuza kadar devam etmeyecekse, 7 Haziran tablosundan daha farklı bir tablo bekliyorsanız, bugün Türkiye biraz ucuz değil mi? Yani bunu da söyle, bu da çok yanlış bir mantık gelmez bana. Ha, ucuzun ucuzu yok mu? Var elbette. Ama şu var, biz herhangi bir varlıkta zirveyi görüp geri çekilmeyi görmedikten sonra veya dibi, dipten dönüş olup yükselişi yaşamadıktan sonra dibi veya zirve yakalama durumunda değiliz. Böyle bir şeyin peşinde olmak da zaten yanlış. Bir portföy çeşitlemesi yapılıyorsa bazı varlıklar fırsatı verirken bunu en dipten yakalamak ya da en zirveyi yakalamak gibi bir derdimiz yok. Ortalama maliyetlerle devam ediyoruz. Bu ortalama maliyetleri iç siyasi belirsizlik olmasaydı kur ne olurdu? Herhalde iç siyasi belirsizlik olmasaydı kur 2.50 civarında bir şey olurdu. Yani bu içerisini tamamen siliyorum. Hiçbir şey yok. Her şey süt liman. 2.50'nin altında olmazdı. Çünkü şu var.
2.50'nin altında olmazdı ama belki de 2.93 de olmazdı.
Olmazdı.
Yani 2.60'lar seviyesi falan civarı.
Olabilirdi. Yani şimdi Yuan, yani Çin tarafından bir dalga geliyor, işte devalüasyon haberleri alıyoruz. Gelişen ülkelere dair bir genel negatif algı var. İşte 13 ayda 1 trilyon dolar para çıkmış. Yani Türkiye'yi buradan...
Yani bir %15'lik bir etki diyebilir miyiz iç siyaset?
Ben mahsus %10 dedim. Siz onu biraz daha yukarı <laughs>
Yani birazcık evet, çünkü mesela işe 2.60 diye siz konuşurken hesaplayınca %15'e falan karşılık geliyor gibi.
Evet.
İç siyasetin etkisi %15 olabilir yani içerideki işler tabii sadece siyaset değil, terör olaylarıyla beraber yaşananlar da birlikte.
Evet.
Ne yapalım, temizleyelim, silelim mi orayı?
Bir evet dağıttım.
Bir yer.
<laughs> Çok yoruldum.
<laughs> Ne döküldü oraya?
<laughs> Biraz çay döküldü.
Ha aman hiç ne olacak, aşk olsun. Buradan şimdi biraz reklama gidelim, olmadı biz şimdi Umut. Ondan sonra konuyu bölmeyelim çünkü reklam diyeceğiz birazdan. Şimdi biz bir kısacık ara verelim. Tweetler de geliyor, sağ olun. Sormaya devam edin. Erdoğan Turan'ın hepsini yönelteceğiz. Sonra bakacağız. Peki bizdeki kafa nasıl bir kafadır diye.
Işık FX'in sunduğu 3. seans devam edecek.
Türkiye'de piyasalar kapandığında biten güne dair ilk yorumlar günden kalanlarda.
Kendinden tasarruf ettiren program.
Aslı Şafak konuklarıyla gün boyu öne çıkan gelişmeleri, verileri, rakamları konuşuyor.
Böyle şaşı olduk, dışarı dışarı şaşı olduk. Peki bizde nasıl bir kafa var diye sorduk. Çünkü şimdi normalde kurun bu kadar dalgalı olduğu, euro lira da tabii aynı şekilde, yani tek başına dolar lira değil. Pound aldı başını gidiyor, çıldırmış vaziyette, 5'e falan yaklaşacak yani yakında. Bunlar böyle giderken biz de özellikle de bankacılık sektörüne baktığımızda holding cephesinden farklı olarak dün de bugün de dikkatimizi çeken bir nokta vardı. Kayıpları olmakla birlikte bu kadar dirayetli ve güçlü kalması nasıl açıklanabilir? Oradan başlayıp genelini yorumlayalım.
Evet.
Bundan 3 ay önce kur 3 lira olsa Borsa İstanbul'da endeks ne olur diye sorulsaydı herhalde 70 bin ve altı olurdu derdim.
Değil mi?
Normal koşullarda böyle olması gerekir. Yani kur bu kadar hareketli, bu kadar volatil ve bu kadar güçlü bir şekilde yükseliyorken Borsa İstanbul'da tamamen direnen bir borsa <laughs> endeksi görüyoruz biz. İyi bir performans, fena değil. Yani bunu değerlendirirken sanki dolar bazındaki ucuzluktan vesaire destek almak mümkün olabilir. Elbette olabilir. Ama aslında bakılırsa bu seviyeler düşmemek güzel ama yükselememenin de konuşulması gerekiyor. Veya nasıl yükseliş yakalayacağız veya bu dip, buralar dip olacaksa nasıl olacak? Yükselişi hangi argümanlarla destekleyeceğiz? Bir defa siyasi taraftan destek alamadığımız sürece düşmüyor olsak bile yeni bir yükseliş için biz anlamlı bir güç bulmakta çok zorlanacağız. Problem orada. Bir defa şu siyasi belirsizliğin ortadan kalkmasına ihtiyacımız var.
Evet.
Kalkacak mı, kalkmayacak mı? Yani erken seçim olacaksa ne zaman olacak ve seçimin sonucu ne olacak? Anketler bizi heyecanlandıracak, düşeceğiz, çıkacağız. Ama yine de ne olursa olsun Fed geliyor, işte Çin orada bir şeyler yapıyor. Bizde kur TL çok zayıf ama Borsa İstanbul'da 8 Haziran sabahının o dip seviyelerinden, 75 bin seviyelerinden çok uzakta değiliz. Bunu da bir tarafa not almak lazım. Demek ki birkaç iyi haberi yakalayabilsek, şu siyasi belirsizliği biraz ortadan kaldırabilsek, şu Fed'in ilk faiz artırımını görsek de bu hikaye bitse, aslında burada kısa vadeli bile olsa bir kazanç fırsatı yakalanabilecek belki. Zamana ihtiyaç var. Biraz belki nakdi de orada kullanacağız ama henüz o zaman gelmedi ama Borsa İstanbul'un bu gücünü de bugün birileri muhakkak bir yerlere not ediyordur.
Karayoluyla falan para giriyor olabilir mi memlekete?
Bilmiyorum. Biliyorsunuz giriş çıkışlarda artık bir beyan zorunluluğu yok.
Evet, işte olmadığı için hani para giriyor mu acaba diye merak ettim.
Merkez Bankası'nın rakamlarına göre ufak çaplı da olsa var. Yani ciddi bir çıkış yok. Ciddi bir çıkış olsa bu rakamlar nasıl durabilir?
Evet. Ama genele bakıldığında bir çıkış var. Güzen bize o çıkışı anlatacak. Başka bir yerde anlatacak. Araştırma masasına gitmiş. Taçın önünde değil. Hemen soralım. Hakikaten çıkış gelişmekte olan ülkelerden dün çok güzel anlattın Fed'le beraber ama bizim özelimizde başka hikayelerimiz var tabii ki. Bu çıkış nereye kadar sürecek? Türk varlıkları ne kadar cazibeli şu noktaya bakıldığında, yoksa biz bir süreliğine şöyle bir uzaktan birbirimizi sevelim, aşkların en güzeli diye mi bakılıyor?
Aslında herhalde uzaktan birbirimizi seveceğiz yani, çünkü 10-14 Ağustos haftası yabancı işlemlere geldiğinde her ne kadar alım var gibi gözükse de hisseler tahvil piyasasında o kadar düşüktü ki hacimler, yani çok düşük montanlı 100-150 milyon dolar gibi alımlar vardı ama genel tabloya baktığımızda 1 trilyon dolar EM çıkışından bahsediyoruz. Zaten 4 milyar sadece bizim Türk tahvillerinden, hatta 4,5 milyar Türk tahvillerinden çıktı 2015'in tamamında. Dolayısıyla evet, Türkiye'de sermaye piyasalarından para çıkıyor. Kısa vadeli de uzun vadeli de. Cari açığın finansmanına baktığımızda doğrudan yatırımlar düşüyor. Kısa vadeli sermaye hareketleri ve portföy akımları düşüyor. Yani zaten finansman tarafı da bize yabancının ilgisinin gitgide azaldığını söylüyor ama biz yani bugünkü harekete de bakalım. Çünkü ne oluyor piyasalarda? Hatta sen de yayına girmeden önce sordun. Gerçekten bu düzeltmeyi neye borçluyuz? Şimdi gelecek grafik ekrana piyasalardaki düzeltmeyi neye borçluyuz diye sorduk. Çünkü 3 seviyesinden 2.91'e, hatta ben konuşurken 90.60 oldu. Konuştukça biz 90'a doğru geliyor. Şu an çok agresif bir düşüş var dolar TL'de. Bunun altını çizelim. Gösterge faiz 11.05, BIST 100 hala 0.83 kayıptaki %2 idi. 5 yıllık CDS 278 baz puanda. Şimdi tablo eğer son 3-4 saatini analiz ediyorsak aslında genel hepsinde, yani tamamında bir düzeltme var bu gördüğümüz ürünlerde, Türk varlıklarında. Fakat dolar TL özeline bence biraz daha yakından bakmalıyız. Çünkü oradaki düşüş gerçekten oldukça sert. Yani bu denli fiyat hareketini ben yanılmıyorsam en son Merkez Bankası olağanüstü faiz kararı aldığı zaman, artış kararı aldığı zaman görmüştük. Yani gün içerisindeki 3'ten 2.91'e bahsettiğimiz bant çok geniş bir bant aslında.
Evet.
O yüzden biz de bir şunu sorduk piyasaya. Kura ne oluyor? Oradaki ihtimallerden öncelikle denildi ki likidite az, lokal talebi az. Dolayısıyla likidite düşük olduğu için aslında çok düşük işlem hacimleriyle bu denli agresif fiyatlar. Zaten Asya saatlerinde bizi 3'e çıkaran hareketin altında da düşük bir işlem hacmi vardı. Dolayısıyla burada da benzer bir hareket olabilir. İkinci ihtimal ise sana söylediğim, acaba Merkez Bankası'nın olağanüstü bir faiz arttırımı gelir mi kararı daha çok fiyatlanıyor. İşte burada da sözü kurumlara bırakalım. Bir playlist gelecek ekrana. Bugün konuşan tüm kurumları göreceğiz.
Hemen bakalım, evet.
TEB yatırım var. Bunu buraya sığdıramadık ama yani bunların dışında başka birçok kurum da var. Ama hemen başlayayım. Atilla Yeşilada İstanbul Analytics'ten TCMB faiz kararı Fed'i bekleyemeyecek dedi. Fed'den önce davranacak dedi. Nomura 2014 başındaki agresif faiz arttırımı gelebilir dedi. Daha önceki zamana işaret etti ve aslında merkezin oradan dersini alması gerekiyordu. Neden bu toplantıyı es geçti diye biraz sitem vardı kendi raporlarında. Standard Chartered'da Türkiye sert faiz artırımına ihtiyaç duyabilir, dövizin mevcut seviyelerine baktığımızda dedi ve Morgan Stanley'den de benzer bir açıklama, acil faiz arttırımı gelebilir dedi. Bu yüzden mi geriliyoruz? Bunu mu fiyatlıyoruz? Zannediyorum ki önümüzdeki saatlerde bunu göreceğiz ama şimdilik düzeltme bizi bir miktar daha iyimserliğe götürüyor aslında.
Güzem, çok teşekkür ediyorum sana. Seni uğurluyorum ama yönetmenim Umut'tan da o playlisti, Güzem'in kullandığı playlisti bir kere daha ekrana vermesini rica ediyorum. Erdoğan Bey'le üstünden tane tane geçersek seyircilerimizin kafasında daha net kalacak. İşte burada yani İstanbul Analytics diyor ki TCMB faiz kararı Fed'i beklemeyecek. Fed'den önce bir faiz artırımına gidebilir.
Evet.
Bir. Nomura diyor ki 2014 başındaki agresif faiz artırımı tekrar gelebilir diyor. Yani Merkez Bankası durup durup tekrar bir 400 baz puanlık bir faiz artırımı bombalayabilir diyor. Üçüncüsüne baktığımızda Standard Chartered Türkiye sert faiz artırımına ihtiyaç duyabilir diyerek Nomura'yla aynı görüşü paylaştığını belirtiyor aslında. Morgan Stanley'de TCMB acil faiz artırımına gidebilir. Aslında son üçü Nomura, Standard Chartered ve Morgan Stanley aşağı yukarı aynı ama Morgan Stanley'de faizin artırım oranının o kadar agresif olacağına ilişkin bir ibare yok farklı olarak. Böyle bir nokta var. Hemen Erdoğan Turan'ın, yani yabancı kuruluşlar bunu söylerken siz ne bekliyorsunuz? Ne kadar akılcıl dışarıdan bakmak ve içeriden bakmak?
Buna ilave edeyim, yine faiz artırım bekleyen yine yabancı bir kurumun bugün Dolar TL'de long, yani alış pozisyonlarını kapattığını da duyduk biz. Demek ciddi bir beklenti var. İçeride de var. Yani içeriden çok yorum alınmamış ama şimdi TL'yi koruyabilecek tek kurum Merkez Bankası. Geçmiş pratiklere baktığınız zaman kur çok oynak, çok seri bir şekilde yükseliş yaşadığı zaman birikmiş faiz artırımlarının bir gecede belki daha fazla, işte 28 Ocak 2014 örneği %4,5'lardan %10'lara çekilmesi gibi. Şimdi geçmişte böyle bir şey yaşandı. Tarih tekerrür ederse yine neden yaşanmasın? Bunu elbette yapabilir. Şimdi Atilla Yeşilada'nın söylediği bir şey var. Bence bu daha önemli. FED kararını beklemeden Merkez Bankası faiz artıracak. Çünkü şu andaki görünüm Merkez Bankası Fed'in kararını görmeden düne kadar, yani kurda 3 seviyesini görmeyene kadar Fed'in kararını görmeden bir aksiyon alma durumunda değil.
Evet.
Sanki ilk adımı Fed atsın, ondan sonra gerekli hamleleri biz kullanalım. Burada biraz burada bir problem yok. Nasıl yok? Merkez Bankası, rezervler vesaire nereden bakarsanız bakın limitli bir silah kullanım alanı var. Yani bir silah var. Bu silahın içerisindeki mermi sayısı çok yüksek değil. Bu atışı öyle bir zamanlamada yapmalısınız ki piyasa ikna olmalı ve bu volatiliteyi, bu oynaklığı engelleyebilirsiniz. Bunu bugün kullanırsanız, yani diğer kurumların beklediği gibi yüksek faiz arttırımını, sert faiz arttırımını bugün kullanırsanız, evet bugün TL'yi koruyabilirsiniz. Yarın FED faiz arttırdığı zaman tekrar piyasalar çalkalanacaksa siz o faiz arttırımına ilave faiz arttırımı yapabilecek misiniz? Çünkü o gün de piyasa faiz arttırımı bekleyecek. Şimdi iki kötü alternatif var. Birincisi yüksek kura razı gelmek.
Tweetleri de verebilir miyiz? Ha.
İkincisi yani kuru korumak için yüksek faize razı gelmek. Bu ikisinin de kötü maliyetleri var. Hangisi daha kötü? Kurun yüksek kalması daha kötü. Yani büyümenin desteklenmesi için faiz düşük kalmalı vesaire. Büyüme hikayesini kaybedeli çok oldu. Yani 2015 için büyüme hikayesini kaybedeli. Biz TL'yi korumalıyız. TL'yi korurken faiz silahını çekeceksek bunu bugün mü çekmeliyiz? Yoksa biraz daha bekleyip piyasa ortalamayı nerede tutturuyor, nerede sakinleşiyor? Çünkü bugünkü hareket çok normal bir hareket değil. Yükseliş de normal değil, düşüş de normal değil. Nerede dengeleniyor? Gerçekten silahı bugün çekmeli miyiz? Normal koşullarda eğer kurdaki bu yükseliş Merkez Bankası'nı enflasyon tarafından rahatsız edecekse akşam toplanır, der ki ben faizi arttırıyorum. Eğer enflasyon önceliğini hala koruyorsa, bunu korumuyor.
Fiyat istikrarı. Evet.
Fiyat istikrarının böyle bir endişesi varsa, böyle bir önceliği varsa bunu kullanabilir. Ama ben faiz artırımı olsa bile Fed'den önce çok sert, yani 2014'te olduğu gibi, Ocak'ta olduğu gibi çok sert 4-5 puanlık bir faiz artırımı yapacağını zannetmiyorum. Çünkü bugün 4 puanlık, 5 puanlık ya da diyelim sert bir faiz artırımı yaparsanız Fed geldiği zaman, faiz artırımı geldiği zaman buna ilaveten herhalde bütün dünya ile birlikte yeni bir faiz artırımı daha yapacaksınız. O zaman totaldeki maliyet çok daha yüksek. O yüzden bence işte yani benim anlayabildiğim Merkez Bankası duruşundan bu oynaklığa sabredebildiği kadar sabredecek. Sabretmeli mi etmemeli mi o ayrı bir tartışma konusu. Sabredebildiği kadar sabredecek. Bu silahı kullanmak için Fed'i bekleyecek.
Peki ama yani dedikleri gibi hakikaten agresif, Nomura'nın dediği gibi mesela agresif 2014'ün başında yaptığı gibi faiz artışı yaparsa Fed de velev ki faizi arttırdı ve Eylül'de yaptı bunu.
Tamam. Hı hı.
Az arttırdı mesela 15 baz puan arttırdı diyelim ki, sonra bir 10 baz puan daha ekleyerek 25'e getirdi Aralık ayı gibi diyelim ki.
Az arttıracak zaten. Evet. Hı hı.
O noktada tekrar bir arttırım için eli çok mu zayıflayacak ki Merkez Bankası'nın?
Yo.
Şöyle yine arttırabilir.
Yine arttırabilir.
Yani sonuç itibariyle bakıldığında, ama doları birazcık olsun ateşini söndürebilir.
Zaman söndür. Bugün kurdaki seviyeden rahatsız olan herkes otomatik olarak şunu diyor. Ben de diyorum. Yani bu seviye bizim katlanabileceğimiz seviyeler değildir.
Hı hı.
Merkez Bankası ikinci dereceden tedbirlerle değil, doğrudan faiz arttırımıyla veya faiz arttırabileceğini gösterecek bir tavırla gelmeli. Bugün neden Merkez Bankası üzerine geliyor? Şunu biliyor ki piyasa, Merkez Bankası öyle kolay kolay faiz arttırım kararı alamıyor.
Hı hı.
Bu endişe de bu düşünce kurda bu agresif hareketleri getiriyor. Şimdi siz bugün Merkez Bankası olarak sert bir faiz arttırımı yaptırdınız.
Hı hı.
Fakat siyasi belirsizlik olduğu gibi orada duruyor ve biz Fed'in ne yaptığını henüz görmedik. Kur ama geriledi. Yani 2.93'lerden geldi 2.70'lere, 2.60'lara.
Hı hı.
Orada duracak mı? Siyasi belirsizlik orada olduğu gibi durduğu sürece ve biz erken seçim olursa bunun sonuçlarını <laughs> tahmin etmeye, konuşmaya devam ettiğimiz sürece, Fed'in zamanlamasını konuşmaya devam ettiğimiz sürece, gelişen ülkelere dair bu algı, bozuk algı devam ettiği sürece sadece geçici bir geri çekilmeye fırsat verirsiniz ve bu düne kadar döviz almamış insanlar için bir alım fırsatı olur. Ben onu öyle kullanırım.
Yani şimdi diyelim ki bugün hani 1 Kasım'da seçim yapılması konusunda Yüksek Seçim Kurulu'nun önerisi var ya.
Evet, önerisi var.
1 Kasım'da yapıldı diyelim ki, bütün partiler üstüne tamam dedi ya da Cumhurbaşkanı öyle karar verdi. 1 Kasım'da seçim yapıldı. Meclis Başkanlık Divanı'nın oluşturulması artı 45 günlük süre, kafadan nereden en iyi ihtimalle baksanız 1 Ocak 2 Ocağı bulacak bu iş.
Yeni yılı bulacak.
Yani o zaman da bu ayı saymayın, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 tane ayımız daha var önümüzde.
Evet.
Hiçbir şeyin yapılamayacağı aslında.
Aynen öyle. Problem orada işte.
Yani o 4 aylık dalgalanma hakikaten geçtik fiyat istikrarından, geçtik dış ticaretten, psikolojik sınır anlamında dayanılabilecek bir nokta mıdır acaba?
Kabul edilecek. Evet. Bence değil.
Hı hı.
Faiz arttırmalı. Bence de faiz arttırmalı ama bu şok bir faiz arttırımı olmamalı. Yani 4-5 puanlık bir faiz arttırımı biraz da fazla bir faiz arttırımı olacak. TL'yi çok fazla koruyamazsınız çünkü bugün.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin konjonktürü TL'nin çok korunaklı hale getirmeyi Merkez Bankası'nın hamleyle mümkün kılmayacak. Çünkü zaten gelişen ülke algısı, işte Türkiye'nin kendi iç problemleri, terör olayları vesaire vesaire, siyasi hepsini topladığınız zaman sadece geçici rahatlama sağlıyorsunuz. Geçici rahatlama. Kalıcı olmayacak. Kalıcı olmayacaksa bugün Merkez Bankası faiz arttırsın. Evet, aynı fikirdeyim. Fakat şok bir faiz arttırımı bence çok daha fazla kötü. Yani çok daha fazla eleştirilir.
O zaman şu anda şöyle sorayım. Şu anda mesela 100 baz puan kurtarır mı?
Faiz arttırmasa bile Merkez Bankası çıkıp faiz arttırmaya hazır ya da gerekiyorsa faiz arttırabileceğini gösteren bir iletişim dili kullanabilseydi biz bugün Merkez Bankası üzerinde bu kadar tartışıyor olmazdı. Problem orada zaten. İletişimde bir problem var. 100 baz puan arttırsa çok mu rahatlarız? Çok değil ama fena olmaz bence. 50 baz puan bir şey yaramaz. Yani arttırmış onu.
Ama en azından bir güven unsuru açısından önemli bir adım olabilir.
Evet, yani şunu yap. İşaret olur, işaret olur.
Hı hı.
Yani ben gerekiyorsa arttırıyorum. Yani beni engelleyen herhangi bir şey yok. Yapılması gereken bir şey varsa bu paranın sahibi kurum olarak ben devreye giriyorum.
Hı hı.
Bunu dedirtirse piyasaya biz biraz sakinleşiriz. Ama tekrar ediyorum, bu TL'deki zayıflık sadece TL'nin, Türkiye para biriminin zayıflığı değil. Bütün dünyada bir problem var. Gelişen ülkelerle ilgili bir problem var. Bu problem bitmiş, yeni başlamış değil ama bitmiş de değil. Bir zirve yakalanmış artık, evet artık süt liman olmaya veya biraz daha sakinleşmeye yakınız diyebileceğimiz zamanlarda değiliz henüz. Oraya var.
Şimdi bu noktada bir de tahvil faizlerine bakacak olursak 2 yıllıkta zaten hacim çok düşüktü, işlem geçmiyordu.
Evet.
2 kişi işlem yaptı da şu anda görüyoruz işte ne kadar büyük dalgalanmanın olduğunu.
Oynatma.
Bir ülke düşünürken 2 yıllık tahvil faizinde yerli var ve yerlinin de artık çok azı kalmış durumda. İşlem geçmiyor.
Evet.
2 kişi yaptı mı gidiyor. 10 yıllığa bakıldığında da 10 yıllıkta yine de aslında şey çok enteresan. 10 yıllığın hareketi çok daha makul, mantıklı ve ağırkanlı.
Evet.
Anlamaya çalışarak. Yerlinki çok daha agresif. Yani yabancı yine de umudunu koruyor diyebilir miyiz 10 yıllığa bakarak?
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel özetliyorsunuz. Kısa vadede hem hacim yok hem oradaki stres fiyatlaması biraz agresif. 10 yıllıklarda dediğiniz gibi biraz daha serin kanlı bakış, biraz daha sağduyulu bakış belki.
Ay çok özür dilerim. Umut ya, Cüneyt Başaran'ı özledin mi Umut? <laughs> Düşündün değil mi? Cüneyt Başaran yok ama benim neyim eksik ya? Böyle buraya şey chart getirerek oluyor mu bunlar? Umut'cum sen böyle bir 2 yıllık 10 yıllık bir üst üste kaç aylık isteyeyim, ne istersin? Ne kopar gönlünden? Hadi bir yıllık kopsun senin gönlünden Erdoğan Turan'ın çünkü dediklerini bir grafik üstünden görelim mi? 2 yıllık ve 10 yılın hareketlerinde o farklı agresyonlar aslında. Siz tam onun üstüne anlatırsanız daha sağlıklı olur diye.
Tabii. Siz faiz tarafı çok daha önemlidir diyorsunuz. Aylardır, hatta yıllardır. Cüneyt Başaran kurdaki hareketlilik çok daha önemlidir Türkiye için.
O çünkü eski trader.
Eski trader. Ben de kur tarafındaki hareketlere biraz daha yakınım. Yani faiz, keşke faiz ölçü olabilse. Yani oraya biraz daha yakın olabilsek ama işte bu hacimlerin daralıyor olması sadece Türkiye için değil. Dünya piyasalarında özellikle ABD'de de tahvil tarafındaki hacimlerin azalıyor olması biraz o işin gösterge olmasını çıkartıyor.
Hı hı.
Yine de aslında bugün o aradaki makas biraz fazla. Bu biraz anormallik. Ama yine de faiz tarafında 11'lerde olmak Kurun 2.90'lara gittiği dönemlerde günler, 2.3'lere gittiği dönemlerde işte Fed'in faiz arttırmaya yakın olduğu günler için ya da Merkez Bankası'ndan faiz artış beklentilerinin olduğu günler için çok yüksek değil. Yani orada bir sakinlik var, 10 yıllıklar için söylüyorum, 2 yıllık için söylemiyorum onu.
Hı hı. Evet, 10 yıllık akil durmaya çabalıyor.
Evet, orada bir sakinlik. Ya öyle olmalı zaten, yani 10 yıllık bir projeksiyon, yani 10 yıllık vade için konuşuyorsanız orada biraz daha serin kanlı olmalı. Her dalgaya, her hareket, her şey sizin fiyatlamanızın içine bu kadar girmemeli. Biraz daha uzun vadeli baktığınız için.
Evet ama bakıldığında işte hareketi hani her ne kadar işte 3 aylığı da getirdi Umut burada çok net bir şekilde. 10 yıllıktaki hani o sert hareketin olduğu dönem sadece ve sadece seçim, bakın o üçgene bakar mısınız? Sadece ve sadece seçimin olduğu nokta, seçimin ertesi günü olabilir mi o yükselme yukarı yönlü hareket?
Evet. Büyük ihtimalle, çünkü işte o fiyatlamalar 12 yıllık pratiğin artık ortadan kalktığının fiyatlamasıydı.
8 Haziran sabahı. Evet. Yani bilmiyorum, hani merkez getiri eğrisini yataylığına çok fazla vurgu yapıyor. Sıkı para politikasını onunla bağdaştırmaya çalışıyor.
Olmuyor.
Ama nedense bu elbise bu ülkenin bu piyasası için, tahvil için uymuyor. Yani düğmeler iliklenmiyor. Hani burada 2 kere 2 4.
Niye zorluyoruz değil mi?
Niye zorluyoruz değil mi? Ya da uymadığını gördüğü için mi ona acaba hani yataylık diyor?
Simetri, yataylık işte yani evet, yani uymadı belli.
Hani getiri çünkü yani burada.
Yani ölçü olarak kullanılmadı da belli.
Hı hı.
O yüzden herhalde yeni dönemde eğer bu şekilde devam ederse o tarafa dair bir daha az vurgu duyabiliriz. Normalleşme oluyorsa daha az vurgu yapılması lazım o tarafa.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. O kadar çok tweet geldi ki Umut beni doğrulayacaktı. Bir kısmını artık ben buradan işaretleyemedim. Hani hakikaten çok fazla geldi. Siz dinleyemeyecektim yoksa. Bizimle beraber olduğunuz için çok çok teşekkürler. Kalan tweetleri de Umut'a da söyleyeyim ben. Kalanları da o veremediklerimizde. Şimdi Özlem Bayraktar Gökşen geldi. Onunla da konuşacağız tabii bütün bunları. Ona da soracağım. Hiç merak etmeyin. Siz ekran başından ayrılmayın. Biz Erdoğan Turan'a çok teşekkür ediyoruz. Kendisini uğurluyoruz. Ve kısacık bir aradan sonra günden kalanlara başlıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Enseyi kimse karartmasın. Her işin içinden çıkarız ya. Öyle de böyle de çıkarız biz bu işin içinden.
Işık FX 3. seansı sundu.
Ender Merter'le reklam arkası Bloomberg HT'de. Reklam sektörü tüm unsurlarıyla bu programda. Yeni başlayan ve ses getiren reklam kampanyaları, bu kampanyaların yaratım ve yapım süreçleri, reklamın nerede, ne zaman ve ne kadar yayınlanacağına dair oluşturulan stratejiler. Ender Merter soruyor, reklam verenler ve ajans temsilcileri canlı yayında yanıtlıyor. Reklam arkası yarın Bloomberg HT'de.
Kaliteyi uzaklarda aramayın. FXTCR Forex'in doğru adresi veri ekranını sunar. Kaliteyi uzak.